Hükümetin meclise sunmaya hazırlandığı yeni vergi taslağıyla gübrenin KDV oranının arttırılması planlanıyor. Yeni vergi taslağına göre gübrenin %1 olan KDV oranının %20'ye çıkarılması öngörülüyor. Gübre üreticileri taslağın kabulü halinde fiyatların artacağını, üretimin azalacağını öne sürüyor.
KDV oranının artırılması öyle ya da böyle gübre fiyatlarının belli bir miktar yukarıya çıkmasına sebep olacaktır. Bu da gübre kullanım miktarının düşmesine sebep verebilir. Gübre kullanımının azalması da ülkemizde üretilen gıda miktarının, tonajlarının düşmesine yol açacaktır. Mutlaka ve mutlaka çiftçiye negatif, üreticiye eksi bir etkisi olacaktır. Herhangi bir şekilde KDV'nin artırılması bir fayda değil, aksine zarar sağlayacaktır. 7 milyon ton civarlarında yakaladığımız bir gübre tüketiminin 5,5 milyon tonlara düştüğünü görüyoruz ki bu önemli bir etmen. Hali hazırda dünyada gelişmiş tarım ülkelerinde, gelişmiş yetiştiriciliklerde metrekareye ya da dönüme kullanılan gübrenin çok daha azını zaten kullanıyoruz. Bir de böyle etmenlerle beraber gübre kullanımı düştüğünde verimlerimizde de düşüş oluyor. KDV'nin gelmesi ya da gitmesi firmalara bir şey kazandırmaz. Firmalar KDV'li alıyorsa KDV'li satar. Fakat üretimin bu kadar ihtiyaç olduğu bir dünyada özellikle çiftçiyi desteklemek konusunda ek bir maliyet getirecek herhangi bir uygulamadan da uzak kalmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Gübre kullanımında Türkiye'de ilk 5 arasında yer alan Antalya'da çiftçi de taslağın hayata geçmesinden endişeli.
Diyorsun ki sen gübreye %20 vergi getiriyorum. Asla kabul etmiyoruz. Edemeyiz. Tarım yürümez. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? 1 metre yer kalmamak şartıyla ekelim. Biz eli nasır, o çiftçilerimiz eli nasır. Ekmekten gocunmuyoruz biz. Tabii ki ekelim. Ekmek içinde ayakta kalalım. Ayakta nasıl kalacağız? Destek yapacağız. Destek verilecek. Destek verelim derken şimdi köstek olmanın bir anlamı var mı? Ben köy diliyle söylüyorum bunu. Yani kösteğin anlamı %20 vergi geliyor gübreye. %10 yeme geliyor. Bu tarımı yap diyorsun. Sizin Sayın Cumhurbaşkanı çağrı yapıyorum. Buna bir çare, buna bir çare. Dönüyorum bir daha söylüyorum. Buna bir çare. Bu çare olmadığı sürece sen bu tarımı yap dersen inan bu çiftçiyi, bu eli nasırlı çiftçiyi bu tarlada tutma şansımız kesinlikle zor.